X ve Y birer pozitif doğal sayıdır. üç x eşittir yedi y. EBOB x y artı ekok x y yüz on olduğuna göre x eksi y farkı kaçtır? Şimdi üç x eşittir yedi y verildiğine göre biz burada x ve y'yi oranlayabiliriz. yedi bölü üçe eşittir. Aralarında asal burada daha sadeleştirme olmaz. Burada EBOB bulunurken arkadaşlar x bölü yedi veya y bölü üç olur diye söylemiştik. Her ikisi de EBOB'a eşittir. Bir değişken türünden yazalım. Örneğin x türünden yazacak olursak EBOB x bölü yedidir. Bunu yerine yazdık. Artı ekokta çapraz çarpım demiştik. Yani üç x de ekoktur, yedi y de ekoktur. X türünden yazalım üç x ve denklemimizi çözelim. Şimdi burada payda eşitlersek yirmi iki x bölü yedi yüz on. Sadeleştirmeler sonucunda x değeri otuz beş bulunur. Eğer x otuz beş ise yine bu orandan düşünecek olursak otuz beş bölü y yedi bölü üçe eşittir. Yani beş ile sadeleştirilmiş yedi olmuş, beş ile sadeleştirilmiş üç olmuş. O zaman y'nin on beş olduğunu söyleyebiliriz. X eksi y farkı soruluyor. X eksi y buradan yirmi bulunur arkadaşlar.